Real Madrid'de teknik direktörlük görevine Xabi Alonso'nun gelmesiyle birlikte daha düzenli forma şansı bulmaya başlayan Arda Güler, sergilediği performansla İspanya'da gündem olmaya devam ediyor. Genç yıldızın özellikle son haftalardaki etkili oyunu hem İspanyol basınında hem de taraftarlar arasında büyük heyecan yaratmış durumda. yirmi dört maçta on üç gol katkısı. Bu sezon tüm kulvarlarda yirmi dört maça çıkan milli futbolcu, dört gol ve dokuz asist ile toplam on üç gole doğrudan katkı verdi. Orta sahadaki yaratıcılığı, dar alandaki çözümleri ve pas kalitesiyle dikkat çeken Arda, Xabi Alonso döneminin en çok gelişim gösteren oyuncularından biri olarak gösteriliyor. Real Madrid'den Arda Güler'e özel video. Real Madrid kulübü, genç yıldızının bu sezon yaptığı asistleri derledikleri özel bir video ile sosyal medya hesaplarından paylaştı. Videoda Arda Güler'in milimetrik paslarla hazırladığı goller ön plana çıkarılırken kulüpten yapılan paylaşım kısa sürede büyük ilgi gördü. A R D A N I N pasları sanat eseri gibi. Real Madrid'in Arda videosu dakikalar içinde binlerce beğeni alırken İspanyol taraftarların yanı sıra Türk futbolseverler de gönderiye adeta yorum yağdırdı. Büyü izliyoruz, bu çocuk geleceğin Real Madrid efsanesi olacak ve Arda'nın pasları sanat eseri gibi şeklindeki yorumlar dikkat çekti.